Sevgili dostlarım merhaba, ben Adnan Özer. Bugün sizlere inanılmaz güzel bir kitap tanıtacağım. Ant Olsun. 15 Mayıs 1919'da Yunanların İzmir'e çıkmasıyla başlayan yaşanmış bir hayat hikayesi. Ant Olsun'u yazarımız Ayşe Manav kaleme almış. Yaşanmış bir hikaye. Kendi ailesinin yaşadığı o tarihte dramı biraz fazla olan inanılmaz üzücü olayların yaşandığı, Anadolu'nun her tarafında herkesin yaşayabildiği bir drama anlatmış. Çok güçlü kalemiyle bunu da çok akıcı, çok güzel bir Türkçeyle okuyanlara hissettirmiş. Peki ne olmuş? Ne olmuş? Yunanlılar o tarihte İzmir'i işgal etmeye başlamışlar. İzmir'de kalmamışlar, tüm Ege'ye yayılmaya başlamışlar. Ailemiz, konuya, kitaba konu olan ailemiz Aydın'da yaşar. Ailenin reisi, babası savaşmak için askere alınır ve annesi, ailenin annesi çocuklarını kurtarmak, Yunan mezaliminden kurtarmak için daha gerilere, dağlara doğru kaçmaya başlarlar. Aile normalde çok varlıklı bir aile, fakat o gün her şeylerini kaybederek yola çıkarlar. Amaç hayatlarını kurtarmaktır. Fakat bu arada kucaklarında bir kız çocuklarıyla kaçmak çok zordur. Ağlayan bir çocuktur. Biraz zorlar aileleri ve diğer çocukları. Yolda bir Türk subayıyla karşılaşırlar. Tabii onun atlı olduğu için der ki siz bu ağlayan çocuğu bana verin, siz diğer çocukları kurtarın, ben de bunu kurtarayım gibi. Annemiz içinde neler yaşadığını bilmesek de bunu kabul eder. Çünkü Türk subayıyla en azından küçük kızını kurtarır. Diğer çocuklarını da kendisi kurtarmak için çok büyük bir avantaj elde eder. Ve bu ayrılık tam 40 yıl sürer. Cumhuriyet'in çok zorlu yıllardan geçtiği dönemlerde insanlar hep birbirlerini ararlar ama imkanlar o zaman biraz kısıtlıdır. Yaşanmış bir hikaye olduğu için tamamıyla duygu yüklü. Aile varlığına halihazırda bugün bile kavuşamaz. Ancak ailenin bireyleri yazarımızın büyük teyzeleridir. Ve halihazırda yaşayan insanlardır. Çok çarpıcı bir anlatım tarzıyla kaleme alınmış bir kitap. İnanılmaz o tarihi, tarihi dokusunu, insanların hayatını çok ince ayrıntısına kadar Ayşe Hanım yazmış ve kitabında çok çarpıcı bulduğum bir nokta daha var. Kadının Osmanlı ve Cumhuriyet dönemindeki yaşantısına, okul hayatına, öğrenme hayatına, çalışma hayatına geçişine de kocaman bir pencere açıp yakın plandan bakıyor. Bu anlamda herkese tavsiye edebileceğim, şiddetle tavsiye edebileceğim, özellikle gençlerimizin öncelikle okuması gereken ve her ailenin kütüphanesinde bulunması gereken bir kitap. Andolsun. Bu anlamda nereden temin edebiliriz diye soruyorsanız İzmir Yazarlar Kooperatifi. Buradan temin edebilirsiniz. Şu anda satış var. Fiyatı çok makul. Yani biliyorsunuz Türkiye'de kitaplar zaten uygun. O açıdan baktığınızda mutlak ve mutlak kütüphanelerimizde olması gereken, okumakla çok keyif alınabilecek bir kitap. Şiddetle dostlarıma bu kitabı tavsiye ediyorum. Ayşe Hanım'a da ellerine sağlık, elleri dert görmesin, inanılmaz bir eser kazandırdığı için çok teşekkür ediyorum. Herkese selam ve saygılarımı sunuyorum.